Merhabalar sevgili Hay Day çiftçileri. Umarım hepiniz için güzel, bereketli bir e, Hay Day günü olur. Geçen önümüz geçti haftayı kapattık. Bugün derbi bitti sabah on bir itibariyle. Tabii benim için bir <laughs> hayal kırıklığı oldu. Çünkü derbi e, gizemli bir derbiydi biliyorsunuz. Benim ne kasabam e, ne de gölüm e, böyle bir derbi durumu kaldıracak durumda değildi. Gene de inat ettim. E, elimden geleni yaptım. Şimdi burada zıp zıp zıplıyor kupa. E, küme düştüm tabii ki. Bitiremedim. E, son gelen görev her iki e, hesabımda da kasabadandı. Ve mümkün değil yani, olmadı. Süre bitti. E, ikişer, üçer görevim daha kalmıştı. Onları alacak vakit kalmadı. Aldım ama bu sefer de balık görevi geldi diğer hesaba. Onun göleti küçük. Dolayısıyla bu e, derbide bir fiyaskoyla sonuçlandı. Neyse, ufak tefek hediyelerimizi alacağız. Küme düşeceğiz o kesin. Yapacak bir şey yok. Bugüne gelecek olursak bugün pazartesi, doğal olarak çok aman aman bir durum yok. Tabii şu e, etkinliğimiz de sona erdi. Orada da ben bayram dolayısıyla herhalde bir görevi e, silmişim ya da iki görevi. E, puanlar tam e, genişletme izinlerini alacak kadar ilerlemedi. O yüzden baloncuklarım da çıkmayacak. Şimdi birlikte açarız. Neyse, önemli değil. Böyle şeyler olur. Henüz ben zaten genişletme izniyle e, genişletme yapmıyorum. Çok e, aman aman evla bir ihtiyacım değil. Şimdi ben tabii sistem seslerini de hep e, kapalı tuttuğum için şöyle onu da açalım. Çok arka fon e, şey olmasın. Bilmiyorum ses ne kadar geliyor. E, arkayı dolduruyor mu? Umarım güzel ayarlamışımdır. Sonrasında videoları da pek seyretmiyorum. O yüzden farkında değilim. Herhangi bir şeylik olursa seyreden arkadaşlar yorumlara yazarlarsa sevinirim. Vaktim yok bir de bu videoları tekrar baştan aşağı seyredecek kadar. Mümkün olduğu kadar e, kopmayacak şekilde anlatmaya çalışıyorum, konuşmaya çalışıyorum. O yüzden ihtiyaç duymuyorum tekrar dinlemeye. Şimdi nereden başlayalım diye düşünüyorum. Önce bir alalımı bir kontrol edeyim. Şöyle tıklayalım. sekiz yüz on, on beş tane yerim var. Derbinin başladık derbiyle. Derbiyle devam <laughs> edelim. Ödüllerimizi alalım. Bakalım ne olmuş. Evet, koşuyoruz, koşuyoruz. Gene de on ikinci olmuşum yani. Bu da güzel. on üç, on dört ve kaç taneyiz? on beşe kadar gidiyor. Ee, en iyi üç arasına gelse harika ödüller alacaksınız. Dur, kaldım mı ben bu ligde? Düştüm mü bu ligden? Onu da bilincinde değilim. on iki olduk.
Gene iyi, fena değil. Hani birazcık birazcık ödüllerimiz var. Şimdi şuradan bir kürek alalım. Buradan tüy mü alalım? Evet, tokmağımız var, lazım. Bir bulmaca alalım. Buradan şunu alalım. Şimdi birlikte bakalım, e, belki ambarı yükseltiriz. E, şu iki kazığı alalım. Orada şeye ihtiyacım vardı, ahşap levhaya. Burada şu neymiş? Hızlı kasaba, kasaba hizmeti. Gereksiz, bu daha önce olsa belki işe yarardı da. Bulmaca parçasını da alalım. altıda altı ödül. Hiç yok da nedir? Allah'a şükür diyelim. Evet. Aldık ödüllerimizi. Durum bu. Ne oldu? Ben gene hangi ligdeyim? Onu bakalım bir görelim. Lig düştü mü? Kaldım mı? Bilmiyorum. Belki de düşmüşümdür. Haberim yok. Sakin. Bu haftaki iyi. Stressiz. <laughs> Gerçi ben stres yapacak vakit bulamadım. <laughs> O kadar artık ben de bıraktım, ne hali varsa görsün diye, hem bayram hem o birleşince. Artık ben bir, bir kolon daha açabilelim diye uğraştım. O kadar. Çok fazla üstünde durmadım. Bunun üzerine <laughs> sakin derbi iyi gidecek diye düşünüyorum. Yani yarın başlayacak derbi, sakin tavşan derbisi. Aman tavşanların geldiği zaman görevleri almaya bakın. Tavşan gelmemişse aldığınız görev etkili olmayacaktır ek ödüller için. Burayı okursanız işte nasıl olduğunu, nasıl olacağını görürsünüz. Tamamen yapılıyor. Ne diyor? Tüm görevler kolaydır. Ha, panodaki görevler çöpe atılamıyormuş. Onu bir atmaya çalışmamışım demek ki. Farkında değilim. Her oyuncu günde beş görev yapabiliyor. iki elmas karşılığında da ekstra görev alabiliyormuşsunuz. Görevlerden biri oyuncu tarafından tamamlandığında veya çöpe atıldığında görev grubuna geri döner ve tekrar alınabilir. Yani kolay, rahat, sakin bir derbidir. Burada diyor zaten tavşan düzenli olarak gelir, sayaca dikkat et. Bazen yirmi dört saat falan sürüyor tavşanın gelmesi. O arada görev yapamıyorsunuz tabii. O yüzden de yani bütün yedi gün boyunca salı başlıyor, altı gün boyunca pazartesi sabah on bire kadar görevlerinizi tamamlamak için süreniz var. İlk başta çabuk çabuk geliyorlar, sonra yavaşlayabiliyor tavşanlar. Öyle işte. Güzel bir derbi. Bana iyi geliyor böyle sakin sakin oluşu.
Yapacak olanlara, katılacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ama ben anlamadım nerede kaldığımı. Şampiyonlar Ligi'nde duruyor muyum? Gittim mi? Beni neden buradan hiç atmıyorlar? on ikinciyim. on üç, on dört, on beş. Hep o üçünü attı. <laughs> Kıl payı kurtuldum. Şampiyonlar Ligi'nde ne işim var onu da anlamadım. Hiçbiriyle yarışamıyorum ki. Hepsi benden iyiler. Durumları benden iyi. Şimdi gelelim ikinci fiyaskoya. O da burası. <laughs> Tebrikler. Ben nerede yapmışım? Bir görev, bir görev. yedi bin dört yüzde kalmışım. Bir görevi, e, tamamlayamadım galiba. Süresi doldu. Alıyordum. Sanırım bal. E, süresi doldu. Girdiğimde maalesef süre dolmuştu. Atmak zorunda kaldım. O yüzden şu uçuşan balonlar mutlaka çıkacaktır. Bende çıkmıyor tabii. Onların üzerine tıklarsanız, e, tabii benim videomu seyredip sonrasında bunu yapmış olan olacak olursa ya da bir sonrakinde aklınızda olsun. O çıkan balonlara tek tek mümkün olduğu kadar çok balona, e, dokunarak patlatmayı sağlayın ki elmas veyahut başka ödüller veriyor o balonlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Çok aman aman bir hediyeleri yoktu bu seferki panayırın ama yine de iyi işte, kısa günün kârı diyelim buna da. O da bu şekilde. Şimdi bir etkinlik panomuza bakalım. Tavuk Vadisi devam ediyor. Çarkıfelek'te hediye çeki, e, etkinliği var bugün. Onun dışında bir şey yok bildiğim kadarıyla. Bu, e, keyifli görev etkinliği ara alanı şu değil mi? Bir, ha, bu devam mı ediyor? Devam ediyor demek ki bir gün daha. Ben, ben bitirdim. Değil mi? Evet, etkinlik bitti diyor burada ama burada da gözüküyor. Belki de devam edenler vardır. yirmi saat on altı dakika olarak gösteriyor. Tavuk Vadisi'ni biliyoruz zaten. Onu mutlaka yapıyoruz. Dün benim bu çarkıfeleğim akşam da geldi. Doğum günü bir şeysi. Neymiş bu? Önceki bir şeyler herhalde. Bir yerden bunu mu aldım ben? Çikolata çeşmesi. Depomda bulabiliyormuşum ki. Ha, bu şeyle doğum günüyle alakalı herhalde geliyor bunlar. Kendi kendine gelmiş. Bakalım nerede? Doğum günü çeşmesi. Güncelleme vardı. Bir müddet bekledim video çekmeden önce. Güncellemeden sonra açılmadı. Açıldı ben.
Bir ödül verir diye, bir şey verir diye bekledim. Elmas falan veriyor genelde. Bak eskiden öyleydi en azından. Sunucular kapalı olduğu zaman. Bir şey yok ama burada gözüküyor ama ben de depo, depomda öyle bir şey bulabilirmişim. Nerede? Ha, buradaymış. İyi, teşekkür ederiz. Dursun orada. Evet. Şimdi bir aklımı toparlarken şurada tekliflere bir bakalım. Herhangi değişik bir teklif yok. Siz de elmas ya da gerçek para veyahut anahtarlarınızı harcamak istiyorsanız, onlarla beğendiğiniz bir şey var almak istiyorsanız buradaki teklifleri değerlendirebilirsiniz. Bu da güzelmiş. Tümünü al diyor. dört yüz yetmiş dokuz liraya. Ama düşünmüyorum tabii ki. Şunlara değeceğini de düşünmüyorum. Ben devamlı çıkan şeyler. Belki şu şapka için alınabilir. Bu arada evet onu diyeceğim. Bizim tavuklarımıza neden şnorkel takmış bunlar? Onu da anlamadım. Şu ücretsizi alalım. Reklamı da izleyelim. Ben orada kafamı bir toparlayayım. Evet. Yeni bir tane elmas aldık. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Şimdi şuraya geleceğim. Şu tavukları <laughs> göstermek istiyorum. Ya diğerleri güzel. Bakın bunlar da bu, bu şekilde yapmışlar. Bunlar da iyi, fena değil. Ama tavuk da şnorkel ne ya? Bu ne böyle? Yani <laughs> daha, daha cici bir şey yapamazlar mıymış? Çok komikler. Ya komiği geçtim, anlamsız geldi bana. Belki siz beğenmişsinizdir, bilemeyeceğim. Ama ben beğenmedim. Bu arada deminki kaydımı bölüp ikinci bir kayıt yaptıysa işimiz vardır. Ben bir yere tıkladım ama yo on bir dakika gözüküyor. Demek ki iki parça halinde olmayacak galiba. Şimdi bugün başka ne yap- yapacağız? Bugün başka herhangi bir şey yok. Şöyle çarkımızı çevirelim bakalım hediye çeki çıkacak mı? Çok da önemli değil. Çıkıyor zaten her yerden. Şu e, krem rengi mi diyeyim, sarı mı diyeyim, o pek çıkmıyor. Ve ondan bir tane geldi. Tom'u tercih ederdim açıkçası. Bir tane. Bu çevirme için e, akşamı beklemem gerekiyor. Sanırım bir gün evvel akşam çevirmişim. Şuradaki reklamı unutmuyoruz. Tekrar hatırlatayım. Ufak tefek de olsa bir şeyler geliyor. Şunları da toplayalım. E, bu yardım görevi etkinliği de bitti. O da yok artık. Onun dışında herhangi bir şey bildiğim kadarıyla yok. Yarın kamyon etkinliği var. Bir sonraki etkinlikleri buradan görebiliriz açılırsa.
Bu haftanın etkinlikleri. Bugün işte çarkıfelek hediye çekleri. Bugün pek bir şey yok. Yarın kamyon etkinliği var. iki kat D P verecek ya da X P ne diyorsanız. Çarşamba ekin artışı, rastgele üç ekin, iki yerine üç mahsul verecek. Onu da değerlendirebilirsiniz. Bazı ekinleri ekip satarak e, altın kazanabilirsiniz. Örneğin, e, oyun içerisindeyseniz özellikle fasulye gibi, e, işte havuç gibi ürünler çok satılıyor. Hayvanlar havuçla beslendiği için birçok kişi alıyor. Cuma balıkçılık etkinliği varmış. Ördek salonu, onunla hızlandırmalar var. Farm Pass puanı da iki kat olacakmış. Onu da değerlendirmeyi ihmal etmeyin geriden geliyorsanız. Cumartesi kasaba ziyaretçileri genişletme malzemeleri verecekmiş. Bunu da mutlaka değerlendirin derim. Pazar ekin artışı ve pazartesi <laughs> sakin derbi, halen daha kendime gülüyorum. Bu şekilde ve bize harika bir hafta diliyorlar. Buradan dediğim gibi şu zarfın üzerine tıkladığınız zaman haberler diyor. Hemen so, sağ tarafta Hay Day yirmi dördüncü hafta bu hafta oluyor. Önümüzdeki hafta yirmi beşinci işte. Ona tıkladığınız zaman bu haftaki etkinlikleri toplu olarak görme şansınız var. Şimdi ben ne demiştim? Şu depoyu artıralım. Bunu bir yükseltelim. Burada şu anda rahatım. Biraz daha da rahat edebilirim diyorum ve yükseltiyorum. Çok güzel. Buna bakalım. Bundaki durum ne? Bunda benim sekiz tane daha kalasa ihtiyacım var. Yedek hesaplarımda da kalasım az kalan. Bir, bir iki hafta öncesine kadar bant bulamıyordum. Şimdi tekrar kalasla ilgili sıkıntı var. Kalası tamamlayıp onu da bir an evvel genişletmek istiyorum. Bu arada havucumuzla hemen şuradaki hayvanları bir ayıltalım. Çok uyudular bugün. Yeter. Hayvanları da mutlaka almanızı tavsiye ederim yeni başlayanlar için. Çünkü bu hayvanlar gördüğünüz gibi birçok ödül veriyorlar. Bu verdikleri ödüllerle bu işte ağıl olsun, ambar olsun, genişletme malzemeleri de veriyorlar. Daha çabuk bir takım şeyler oluyor. Burada da az bir şeyim kaldı. Bir, birkaç yer daha açmak istiyorum. Yedek hesaplarım da var. Oralardan tamamlayarak yarın hem kamyon hem de genişletme yapabilirim diye düşünüyorum. Teknemiz gelmiş. Onu bir halledelim. Başka yeşil üretmiş bir, bir tane daha var.
Biberim var aslında tarlada da. Burada domates ve biber var. Ama yardım etmek isteyen olur. Şimdi bakalım. kırk bir tane biberim var. Birisi yardım ederse güzel olur. Böyle bir reklam verelim. Evet, orada onu bekleyeceğiz. Şuradaki pamuğu da alalım. Akşam çok yorgundum. Yoksa burayı da mısır buğday değil de başka bir şey ekecektim. Yemlerimin ne durumda olduğunu bilmiyorum. Herkesin yemi var mı? on dokuz on üç bir tane bundan atmak lazım ve onlar yokmuş. Zaten inekleri de soymuş, soğana çevirmişim. Öylece yatırmışım. Yapacak bir şey yok. Bazen insan devamını getiremediği gün oluyor. Kişisel trenimle bir ziyaret çağırırım. on hayvan besledik. Orayı yaptık. Kendi kendine oldu zaten bugünlük görevler. Alttan tamamlandı yazısı gelince burası aklıma geliyor. Kendi kendine oluyor bir şekilde aktif oynadığınız zaman ama mutlaka kontrol edin. Eksiklik olmasın. Birazdan makinaları da yüklerim. Şöyle şurası boş kalmasın. Bu benim güzeller güzeli oğlum. Arkadan şarkı türkü eşliğinde birileri gelmiş ama doldurmamışlar. Şöyle bir vadiye geçelim. Haklarımızı kullanalım. Epey bir benzinim var. Onu daha sonra tüketene kadar kullanacağım tabii. Şimdilik hepsini her girdiğimde kullanmıyorum. Görevleri bitirene kadar yapıyorum. Ondan sonra bırakıyorum. Sonuçta ha şimdi o jetonları almışım, ha sonra almışım, fark etmez. O da benim yanıma gelmek istiyor da onun için orada miyavlıyor. Bugün de ben de bu şekilde e, gemi, tekne sandığı, domates ve keçi beslemeyle artıyormuş. Şimdi zaten keçi besleyeceğim için yine e, bir şeyler alacaktır. yetmiş beş tane şeyim var. Balık dükkanında bırakmıştım zaten. Hem de onu merak etmiştim. Yarın balık dükkanına git şeklinde bir görev gelirse ne olacak diye. Direkt hiçbir şey yapmadan bu görevi <laughs> tamamlamış oldum. Bu da güzel.
Şimdi buradan gidelim. Bu arada evet bu ıı, tavuklar kendi kendine artıyor. Ben tavuk falan toplamıyorum. Özellikle yedek ek hesabımda da olabildiğince oynamaya çalışıyorum. Ama tabii bu kadar randımanlı bir oyun olmuyor. Ee, yani girdikçe bazen iki günde bir giriyorum falan, belli olmuyor ne vakit gireceğim. Çok aktif kullandığım yerler değil onlar. Bir hesabım daha var, onu kullanıyorum ama bu yedek hesap dediğim, ek hesap dediğim, depo gibi kullandığım işte e, krema ve e, şeker ürettiğim hesaplar çok öyle devamlı girdiğim çıktığım yerler değil. Dolayısıyla ben oralarda neredeyse hiç tavuk yakalamadım ama bir tanesinde yetmiş tane tavuk yakalamış gözüküyorum. Böyle enteresan bir şey. Onu da burada fark ettim. Çünkü tavuk mavuk yok. Bir tane ya da iki tane buldum ama bayağı bir tavuğum olmuş. Şimdi ben de bunlar açıldı. yirmi saat sonra da bunlar açılacak. Tabii şu anda bir şey almıyorum. Bakalım altı bin uyarısı altta gördüğümüz kese ve yanında jetonlarımız gözüküyor. altı bin jetonum olduğu zaman karışık olarak uyarı verecek. O zaman mecburen bir şeyler almamız gerekecek. Bilmiyorum ne alırım. Şu su yolunu alırım mutlaka. Onu seviyorum çünkü. Şu çalıyı da. Ne çalısıydı o? Bakmıştık, eğrelti otu muydu? Evet, güre eğrelti otuymuş. Onu da dekorasyonlarda kullanıyorum. Evet, şimdi bakalım biraz ilerleyelim. Grup bir şeysi varmış. Hmm. Ona katılalım. Şöyle gidelim. Ürünleri sattığımız zaman burada bizden istediği ürünleri o zaman jeton kazanıyoruz. Nereye gidelim? Şu tarafa, ay bulutsuz bir yerlere gidelim. Şurada bir şey tavuk varmış ama biz ondan epeyce uzağız. Bakalım tavuk var mı? Tavuk mu? Yok. Hak getire tavuklar. Bakın sattıkça kazanıyorum. Bakalım üç görev yerine gelmiş ve tamamlamışım. Bugünkü görevlerimi tamamladım. altmış dört depo daha benzinim var ama boşuna yere yürümek istemiyorum. Sonradan yürüyerek jetonlarımı e, çoğaltabilirim. Yani o hakkım baki. Ha şimdi jetonları böyle yürüyerek almışım. Yürüyemedim buraya kadar da. Yani ya da bunları daha sonradan almışım. Burada benzinim olduğu sürece her zaman alabilirim. Burada sırayla günlük görevleri yaptıkça şu kutucuklar açılacak. Günlük görevler tamamladıkça açılıyor. Ben orada yürüdükçe açılmıyor. Bazen günlük görevler daha uzun sürede tamamlanıyor. Daha çok benzin kullanılıyor. Biraz da o sebeple benzini burada bırakıyorum. Şurada benzinciler var.
Bu benzincilerden de şimdi yanmadı. E, gidelim bakalım. Gittiğiniz zaman oraya yakınsanız tabii. Mesela bu, şu anda bana üç depo daha benzin veriyor hediye olarak. Tabii ben ama buraya gelerek zaten benzini harcadım. Dolayısıyla burada kalıp bekleyebilirsiniz de. İşte dursun şimdilik orada. Şimdi bir şeyi merak ettim. seksen bir tavuğa çıkmışım. yetmiş küsur. Böyle. Geri dönelim. Bakalım tekne ne durumda? Bir kişi yardım etmiş. Şu çorbadan malzememiz var mı? Bir tane atalım. Şunun reklamını seyredeyim. Şuradan etkinleştireyim. Çabucak olsun. Evet, reklamı seyrettim ve altmış dakika sonra çorbam hazır olacak. Ola, ola da burada yardım bulamazsam diyerekten şöyle bir reçel makinesini de kontrol edelim. Yokmuş. Bunları toplayalım. Hemen dibimizde zaten, oradan da bunu alıp bir tane de buraya koyalım. Bunun da reklamını seyredeyim. Evet, ben kendimi garantiye alayım. Üç buçuk saat sonra da bu hazır. Mutlaka bir yardım eden olur da ben böyle biraz garantici takılıyorum. Şunun da reklam verelim bu sefer de. Ektik mi? Biz ekmedik tabii ki. Evet, bugünlük anlatabileceklerim bu kadar. Onun dışında makinaları toplayacağım. Makinaları topladıktan sonra tekrar dolduracağım. Bir sonraki geminin ne istediğine bakacağım. Ona göre yeni üretimler yapacağım. Bakalım ağıl alacak mı her şeyi. Bir tane balı atalım hemen. İlk başta şey gelmişti, maden görevi gelmişti. Öyle kolay gidecek sandım ama kolay gitmedi. Sütümüz de yok. Bu da tamam. Dondurmaları da alalım. Şekerleri de alalım. Mumu da alalım. Sanırım başka bir şey gelmedi. Buradan da üretiyoruz hep. Ee, burada da keçi peyniri çok kullanılan bir şey. O yüzden Keçi peynirine bol bol ihtiyacımız var. Mandıra çok önemli bir e, aksesuar burada. Hatta bize yedek ikinci mandırayı da verebilirler. Bildiğim kadarıyla şeker makinesinin ikincisi var ama mandıranın yok. Mandıraya da bir ya ikinci bir göz açarak falan bir şekilde verebilirler. Çünkü mandıra ürünleri en çok kullanılan ürünler. İşte o yüzden ben ek hesapları açtım ki bu özellikle mandıra ürünlerini rahatça bulabileyim diye. Çünkü çok gidiyor. Burada ürettiğimiz şu pizzaların hepsi kaşar peyniriyle, diğer işte dondurma olsun, çok pasta olsun, kahveler olsun, krema ve şekerlerle. Şimdi bir de buna salata eklendi. Keçi peyniriyle. Keçi sütü bulmak da zor oluyor. Bazen gazetede denk geliyor ve hiç kaçırmıyorum. En sevdiğim ürün diye söylemiştim. Yani o zaman bu kadar kullanmıyordum ama nedense keçi peynirini pek sevdim. Şöyle. Var mı bir gelişme? Yok. Evet, bugün yapabileceklerimiz bu kadar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyelim. Yarın sakin derbiyle birlikte e, videomuzu yaparız. Herkese güzel, harika oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.